Merhaba arkadaşlar, ben Onur, Black Soul YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte e, Türkiye'nin en büyük bedava sandık açılımlarından birisini yapacağız. E, tabii ki de en büyük diyemiyorum, daha büyükleri mutlaka olabilir ama en büyüklerinden bir tanesi. Çünkü içerisinde bir süper büyülü sandığımız var, bir büyülü sandığımız var, iki tane dev sandığımız var ve görmüş olduğunuz gibi iki tane ücretsiz sandık, bir tane de taç sandığı var arkadaşlar. Bütün hepsini biriktirdim ve biriktirene kadar da gerçekten yaklaşık bir ay, hatta bir buçuk ay kadar uğraştım. Dolayısıyla çok büyük bir emek var içerisinde. Ee, inşallah içerisinden de ihtiyacımız olan kartlar çıkar diyorum arkadaşlar. Ve yavaş yavaş sandık açılımına geçiyorum. Önce en küçük sandıklardan başlayacağım. Ücretsiz sandığımızı açarak başlıyoruz arkadaşlar. Altın, domuz binicisi ve iskeletler. Hemen ikinci ücretsiz sandığımızı açıyoruz. Yine altın, taş, mega dal kavuk, mızraklı goblin çıktı. Taç sandığından devam ediyorum. Altın, taş, top, minyon sürüsü, havan ve yedi tane valkür çıktı. Dev sandıklardan devam edeceğim. Sonra büyülü sandığı açacağım. En sonunda süper büyülü sandıkla noktayı koyacağız arkadaşlar. Şimdi ilk dev sandığımızı açıyoruz. bin sekiz yüz yirmi yedi altın. Destansı verdi. Acaba bundan efsanevi falan verir mi? Korumalar verdi. otuz tane domuz binicisi çok güzel oldu. Çünkü bağış için çok gerekiyor biliyorsunuz domuz binicisi arkadaşlar. O yüzden sevindim. Ve iki yüz yetmiş üç tane goblinler verdi. Kullanmıyorum şu anda ama güzel. Hemen diğer dev sandığımızı da açalım arkadaşlar. bin yedi yüz otuz sekiz altın. Bu arada altın da elli bin seviyesinin üzerine çıktı. Kart geliştirmesi yapabilirim ya da efsanevi kart alabilirim. Bu çok güzel oldu. Bir tane yine yavru ejderha, bir tane destansı verdi. Buz golemi otuz adet ve iki yüz yetmiş üç tane de goblinler verdi arkadaşlar. Bu da güzel. Şimdi büyülüyle devam ediyorum. Bundan inşallah bir efsanevi patlatır. altı yüz seksen iki altın, üç tane bomba kulesi, üç tane mega dal kavuk. Şu mega dal kavuğu da bir dokuz yapsam inşallah, çok az kaldı. iki yüz otuz yedi bölü dört yüz olmuş. dört tane buz golemi, seksen yedi tane top, on üç tane goblin kulübesi, bir tane pi-, iki tane prens ve iki tane de balon çıktı. Maalesef efsanevi vermedi bundan da. Ve son olarak süper büyülü sandığı açıyoruz arkadaşlar. İnşallah süper büyülü sandıktan bir efsanevi ya da ihtiyacımız olan, e, destansılar çıkar diyelim. Ve süper büyülü sandığı da açıyorum arkadaşlar. dört bin yedi yüz yirmi iki altın. Bayağı altın oldu. elli sekiz tane kraliyet devi.
doksan iki tane goblinler, amma çok goblin verdi bugün ya. yirmi sekiz tane valkür, kırk yedi tane iksir toplayıcı, üç yüz yetmiş dört tane minyonlar, altmış iki tane buz golemi ve şey vermedi. E, destansı vermediği için efsanevi de gelmeyecek arkadaşlar. İnşallah ihtiyacımız olan bir efsa-, e, destansı gelir. Çünkü yirmi iki tane ya da yirmi üç tane verecek. Basıyoruz. yirmi üç tane kasırga. Bu gerçekten güzel oldu. Kasırgayı kullanmak istiyordum ve yirmi üç tane kasırga gelmesi benim için gayet güzel oldu. Şöyle bir bakalım. Kasırgayı kaçıncı seviye yapabileceğiz? Kasırgamızı biraz yükseltelim. Kasırgayla hatta video falan çekmek istiyordum. Çok güzel bir kart çünkü çok beğendiğim bir kart ama çekemiyordum bir türlü. Şimdi bunu dört yapabilirim ama beş yapamam. Ee, yirmi dokuz tane daha olduğu zaman bunu beşinci seviye yapabileceğim ve beşinci seviye yaptıktan sonra da çok rahatlıkla kullanabilirim. Evet arkadaşlar, bu arada şu andaki, e, kupam dört bin iki yüz elli dokuz. Türkiye sıralamasında muhtemelen şu an değilimdir ama yine şöyle bir bakalım. dört bin iki yüz elli dokuz kupayla acaba sıralamada olunur mu? Çok ucu ucuna dört bin iki yüz altmış sekizmiş sonuncu, e, sıra, iki yüzüncü sıra. Bu arada klanımızı da bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle on dokuzuncu sıradayız şu anda. Bu arada çok küçük bir, e, videoda patlama oldu galiba. Hemen şöyle bir sihirle onu yok ettim. E, klanımız on dokuzuncu sırada arkadaşlar. Klanımızın kodunu da göstereyim. Şu an kırk dokuz bölü elli bir kişilik yerimiz var. Eğer dört bin kupanın üzerindeyseniz direkt olarak klanımıza da gelebilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada bu videoya bir, e, like rekoru bekliyorum. Çünkü gerçekten bir aydır bu videoyu hazırlayabilmek için o sandıkları biriktiriyorum. E, lütfen like atmadan geçmeyin arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.